Yaşardı ve göğsüm kabardı. Sizleri bir arada toplayabilmek bizim için çok büyük bir şeref. İyi ki geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hasan abimize de hizmetlerinden dolayı bir Eski Futbolcular Derneği olarak bir plaket vermek istiyorum. Buyur Hasan abicim. Söylemek istediğin.
Bütün herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi ki geldiniz. Belki de bizim son şeyimiz olabilir.
Hasan abi sen de iyi ki varsın.
Hastalık hali.
Kulüp yaşıyorsa senin sayende yaşıyor.
Ben sizlerin sayesinde yaşıyorum.
Senin sayende yaşıyor.
Gençler Birliği'nde elli beş senemi de doldurdum. Hiç kimseyle de darılmadım.
Maşallah.
Hepsine hakkımı helal ediyorum. Onlar da herhalde haklarını helal ediyor.
Helal olsun.
Baba elini al, elini al şöyle bir. Bir daha resim alsın. Ha, elini al şimdi.
Resmi ben kullandım.
Derneğin ilk açıldığı günkü resmi.
Hadi ya.
Evet.
Allah razı olsun başkan. Gel bir alnından öp.
Sen neredesin? Sen oradan mı geliyorsun yoksa şeyden mi geliyorsun?
Bu eski sporcuların çoğu benim zamanımın en iyi futbolcuları, efendi futbolcularıydı.
İyi tamam o zaman biraz bekle, biz birazdan çıkarız.
Maaşı almış almamış hiç.
Biz birazdan çıkarız.
O zaman para yok.
Para varsa.